Doğurdum.
Bizim. Bizzat bizim.
Deli'nin kız kardeşi. <laughs> Hoş geldiniz değişikler kanalımıza. Ben değişik bir.
Hello. Ben Değişik iki.
Ne yapıyoruz babası?
Hayır, bu kim?
Kim?
Değişik Naz.
Değişik Naz'ın doğum günü partisine hoş geldiniz. <laughs> Değişik Naz su. <laughs> Babaannesi su da olsun dedi. <laughs> Çocuklara öyle hani yetmiş iki tane küçük isim koyunca bir tane büyük isim ediyormuş gibi bir olay var ya. Mete Han Can mesela.
Wow.
Herkes ona Mete diyecek. Evet. <laughs>
<laughs> Çirkef babaanne şeyi bu.
Değişik Naz'ın doğum günü için pasta yapıyoruz.
Evet.
Ama bir de ne yapıyoruz? Biz bugünlere nasıl geldik be Onat? He.
Hate be. Sıfırdan yüze hocam bak üç saniye.
Hey be.
bir, iki, üç. Hepsini anlatacağız. Bu videoda hepsini anlatacağız.
Nerelerden geçtik?
Nasıl başladık? Kim bizi pushladı? Mesut Süre'de ne yaptık? Nasıl linç yedik bazı yerlerde?
İlk videolarımızın nerelerinden memnunuz, nerelerinden pişmanık?
Pişmanız. Nerelere sonra gidip kestik videolardan. Hepsini anlatacağız.
Pasta ve dedikodu gibi düşünebilirsiniz.
Ben sadece dedikodu kısmı için buradayım.
<laughs> Ayıp ediyorsun ama öyle demiyordun. Muzlara, meyvelere ıı yapıyordun bir saat. Değişik Naz şimdi birazcık odanda oyna annem. O, oyuncaklarından biz babanla içerik çekeceğiz.
Evet.
E, psikolojin bozulmasın diye senin içeriklerde yüzünü görmesin. <laughs>
Bir şey diyeceğim arkadaşlar ya, bak Toksik'te de yüz K olduk biliyorsunuz. Oradaki plaketimiz bunun iki katıydı.
Evet.
Neden bu daha küçük?
Değişti artık şeyleri bunların.
Neden bu daha dandik?
Bence YouTube baktı ki çok başarılı kanal var. Ulan dedi biz bunlarla mı uğraşacağız anasını satayım dedi.
Evet ya.
Maldan çaldı.
Hepsini açtım bundan.
Maldan çaldılar. Bu arada benim hayalim biliyorsunuz şu büyük saatin oraya koymakta ama affedersiniz at şeyinde şey gibi kaldı yani.
Aynen. Bak. Bak burada bile böyle. Gittikçe küçülüyor. <laughs> Yok olacak.
Allah belanı versin görünmezdi yani. Ama şimdi e, kocam ben, ben çok üzüldüm bu kadar gelince. Kocam şimdi şey yapacak. E, bunu böyle yapacaksın hala.
Yapacaktım. Ne yapacaktık biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya led çekip size böyle kırmızı kırmızı arkadan püf verecektik.
Tamam şimdi onu beceremedi. Önemli değil. Ledsizini yap. Böyle bana bir çerçeve yap.
Olur tamam. Çünkü led buraya dönmüyor.
Cam.
Niye? Çünkü çok küçük. Ah.
Böyle kırmızı şey de gelmiyor tabii dede şeyi gibi. Bunu kocam bulmuş. Böyle dik dursun diye ayarlamış.
Evet. Ama YouTube kırmızısına benziyor.
Benziyor. Şimdi Onat'cığım ben e, tecrübeliyim bu işte.
Gönder.
Bu kaçıncı plaket pastam. Allah'ıma bin şükür.
Wow.
YouTube alemindeki bu kaçıncı plaket pastam.
Wow.
E, bu işlerde en önemlisi pasta banı açmaktır arkadaşlar. Pasta banın paketini açmaktır.
<laughs> Becer becerebilene.
Allah belanı ver.
Arkadaşlar bakın neler var burada. İki adet muz. Şey var ya, başında şeyler yaparlar ya böyle.
Onat ne?
Kadın şey programlarında. Babaannemizin izlediği programlarda. İki adet muzumuzu hazırlayalım.
Doğru.
Sonra bir kırmızı meyveler.
Şimdi yeni nesil babaannelerimiz böyle yapıyor. <laughs> Böyle <laughs> böyle ekrana bakarak.
Ha, TikTok videoları çekiyorlar.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Nimetle çarpılacağız.
Değişmeyen tek şey muzun kendisi arkadaşlar. Diyeceğim ama o da değil. Hormonlu. Şuna bakar mısınız?
Onat'ın en sevdiği meyve muzdur. Allah canımı alsın. Her gün muz ver, her gün beş tane muz yer.
Emojisinin en sevdiğim şey de muzdur. Burada ne var?
Tam salaksın.
Süt mü bu?
Süt.
Krema mı? Süt. Süt.
Süt beni kreması.
Sus be. Bu ne?
O su. Onu da krem şanti çarp- çırpacağız.
Ay bu yeni bir şey mi? Güzelmiş.
Evet onu şey affedersin pazardan ucuza aldım. Ama metal çelik.
Kaç para?
yüz lira.
Güzel. Bayağı kaliteli. yüz liraya göre.
Evet. İndirimden aldım.
Aferin kız.
Sağ ol.
Ev ekonomisi rocks.
Sağ ol.
Bir yerimizi kesmezsin değil mi?
Ya yok ya, şeyin köşesini de açayım dedim de açılmadı Allah'ın cezası. Şimdi tabanımızı koyuyoruz eşim.
Ha, o yüzden ismi pasta taban. Pasta taban. Aa!
Einstein!
Kaçıncı pasta yapışımız bu? Aa, yeni anladım ben.
Sonra sütle bunu ıslatıyorsun.
Hı? Bazıları ıslak sever.
Bunu kahveyle falan ıslatıp tiramisu gibi de yapabilirdik.
Tik, bir şey diyeceğim. Biraz önce TikTok gibi yapsana.
Ne, ne, ha.
Bilmiyorum artık ne yapacaksın.
Utanıyorum ha.
TikTok videosu çekiyorum şu an.
<laughs> Yaptırma böyle şeyler, olmadı. İğrenç ya. Nimetle böyle şeyler yapmak istemiyorum.
Nimette şaka olur. Cem Yılmaz'dan sonra oluyor.
Olmaz. Bir şey söyleyeceğim. İşte ilk videolarımız olsaydı, burada hemen konuyu bağlamak isterim.
Hı. Hı hı.
İlk videolarımız olsaydı ben bu şakayı böyle abartı abartı yapardım. Artık yapmıyorum.
Şimdi uslandın mı? Uslu kız mı oldun sen?
Uslandım. Ha, uslu kız olmadım da insanlar böyle şey yapıyor yani.
Go girl. Hı.
on kere linçlenmedik biz de Allah'a şükür. Öyle konuşmak istemiyorum ama insanlar bir dakika bir şey görüyor, hemen sizin bütün karakter tahlilinizi çıkardıklarını falan zannediyorlar.
Ha evet. Özellikle şeyde oluyor. Yine bir şeyimiz tutmuş ya videomuz. Aslı oradan görüp senin en cringe, en küfürlü kısmını sadece koymuşlar oraya.
Aynen yani. Şey yapıyorum işte, TikTok'ta salak salak filtreler var.
Hı hı.
İşte şey yapıyorum, sıralama yapıyorum işte, tamam mı? O sıralamaları, ha öyle şeyler mi var?
Ya o eskiden de boomer şeyleri benimki.
Ee, şey işte.
Bir şey ağzını açsana. <laughs> Şöyle.
Sen izlemek istiyorsan o erkeklerin TikTok'unu izleyebilirsin.
Benim TikTok'um öyle.
Ben yapmayacağım.
Senin TikTok'un da olabilir. Benim TikTok'um böyle aşkım.
Ondan sonra işte şey yani.
on bir gelir. Hı.
İlk videolardan sonraki birkaç yanlış fikirden sonra krem şantimizi çırpıyoruz. Ben artık usturuplu, ben artık usturuplu şey yapmaya başladım.
Aa bak dağılıyor. Çek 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 çek.
Arkadaşlar biliyorsunuz yemek videoları şey, ekransız çocuk büyütüyoruz. Onat, e, Onat şimdi ben takipçilerimize konuşurken sen bununla oyna, tamam mı?
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Oyuncak gibi.
Hayır, onunla oynama.
Dur.
Onunla oynama bebeğim. Sen başka bir şey ver.
Onunla oynama söyledim sana.
Bu şans. <laughs>
<laughs> Pasta bana olsun. Hadi ben de.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Sen burada yemek yerken felsefe yapıyorsun.
Oğlum.
Ama burada yemek yaparken senin zeka...
Evet. <laughs> Ne çocuklar da felsefe yapabilir.
Allah aşkım hayır.
Lan karıştırma demedim mi?
<laughs> Hayır aşkım.
Özür dilerim, tamam.
Oyna dedim kaşıkla oyalan diye.
Oyun dedim budur yani. Şuna çıpı çıpı yaparsın.
Çırpacağız onu ya.
E tamam çırpacağım, çırpıyorum işte.
Çırpıcıyla çırpacağız otomatik.
Ha tamam. Önce karıştırıp çırpıcı çok daha kolay.
Teknoloji ya.
<laughs> Nereden nereye gelmişti, çok iyi.
Ondan çok geyik modundayız, böyle olmaz.
Evet. Hadi yüz K videosu bu, anlatmamız lazım.
yüz K videosu bu, anlatma. Anlatıyorum anlatır mı salak salak şakalar yapıyorsun.
Aşkım. İşte yani ilk başlarda <laughs> ilk başlarda daha e, a, çok fütursuzduk.
Her şey seni güldürmek için bebeğim. Hmm.
Sonra kalabalıklaştıkça utanmaya <laughs> başladık.
Evet. Fütursuz doğru kelime arkadaşlar. İlk videolarımızı izlemeyin.
Ya hayır ya, izlesinler. O da o da bizim bir parçamız yani.
Tabii canım. Nereden nereye geldik diye.
Daha gençlik, daha az insan vardı burada falan. Olur yani öyle şeyler.
Her şey diyorum ya, hormonlar. O zaman da öyleydik.
Hormonlar. Aşkım ilk videoda sen gerçekten çorabını gösteriyorsun, ayağını kameraya kaldırıyorsun, çorabını çekiyorsun.
Yine gösteriyorum. Üf, hala fütursuz.
Hayır, o kadar o kadar yapmazsın aşkım. Aşırı yapıyorsun ya.
Aşırı.
Şefiş lazım.
Evet bak biraz dengelendik. Dengeye vardık biz.
Dengeye vardık. Evet, ben mutsuz değilim.
Nereden nereye be?
Ama hala mesela o TikTok'ta işte
Dur kameraya bak, nereden nereye be? O üç tane seslik olsun. <laughs> Nereden nereye be?
<laughs> şey yani büyüdük anlamında.
Küçülmüşün de şey yapıyorsun.
<laughs> Düşmanlarımız gebersin. Hadi sıralıyorum işte.
Hmm.
Çenemi, sırt kasımı, kol kasımı falan. Bomboş bir TikTok.
Ha, şey hangisi daha seksi diye.
Ay beni var ya, beni ne yaptılar? Senin kocan var. Sen kocandan da mı utanmıyorsun?
Evet var burada. Sizin fantezileriniz yoksa ben ne yapayım lan?
Ay aşkım hiç de beni satmaz. Bebeğim.
Yani daha video izlemedim. Video izleyeyim mi? Ona göre konuşacağımdır. Geliyor.
Onat biraz şey oldum ben.
Aşkım suratımı kapama.
Ellerinle şöyle <laughs> özür dilerim.
Ünlülüğüm senin yüzünden azalacak. Ha.
Ellerinle biraz şöyle yapsana, ben korktum ya. Çünkü bizimki fakir robotu, devirli değil. bir iki üçü yok.
Oğlum bütün üzerimize gelecek zaten. Biraz önce püflettim.
Dur bir dakika.
Bas bakayım neresi? Ben basacağım.
Dur dur. Onat dik bas.
Burası mı? Neresi?
Evet ama dik bas. Dik bas. Çok oynatma. Ortada kalsın, oynatma. Dur, dur bekle.
Oğlum her taraf süt oldu lan.
Nerede yapalım, gelelim.
Yok yok tamam. Sileriz ya.
Ne tamam, olmadı ki daha.
Ellerini göster. Aa çok iyi.
Daha olmadı sevgilim.
Tamam tamam biraz daha yapacağız.
Böyle kabarıyor bu.
Okey devam ediyorum.
Aşkım çok kötü oldu. Kameraya falan geldi. Şu kameraya geldi.
Aa, lense geldi.
Gel içeride yapayım bunu. Çiz sök onu vallahi bak. Son videomuz olmasını istemiyorum, plaket videosunun.
Hadi ben de buraları sileyim. Güvenli aşkım.
Tamam.
Tada! Çok güzel oldu. Eline sağlık bebişim.
Çok güzel oldu. <laughs> Hadi yiyelim, afiyet olsun. <laughs> Sürü sürü bir yiyelim. Şimdi Mesut Süre mi?
Şimdi ilk önce arkadaşlarımız bizim evdeyken bir gece dediler ki bak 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 çatlağa şey yaptılar. Çatlağımızdan o gün girdiler.
Vallahi.
Siz niye bir kanal açmıyorsunuz dediler. Siz çok komiksiniz, eğlencelisiniz dediler. Kevser'le Ömer'e öpücükler buradan.
Sağ olsunlar.
Sonra Öykü ile Özgür de bizi pushladı. Zaten kanalımız vardı. Öykü ile kurmuştuk. Özgür eklenmişti. Biliyorsunuz toksik ilişkiler, oraya da gidip abone oluyorsunuz. O sırada biz de kanalımızı kurduk. Şimdi ne yapalım dedik. Konuşurken en çok Öykü yardımcı oldu sağ olsun burada. Ama değişik fikrini ben attım. Neden biliyor musun? Siz nesiniz dedi. Ben de bana eski klinikte şey diyorlardı aşkım.
Ne diyorlardı?
Beni bir yere oturtturamıyorlardı, anladın mı? Bir şemaya aynen ne değişik adamsın diyorlardı.
Ne değişik adamsın gibi.
Sonra Aslı'ya da birkaç kere dediler. Bana da birkaç dediler.
Bu, bu muz da şey, besili muz. Bunu özel olarak dedim ki en hormonlu muzu verir misiniz dedim.
Bunu vermişler.
Büyük, kocaman, kalın ve geniş olsun da dedim mi aşkım?
<laughs> Demedim o kadar.
Hmm. Onlar bir değişik oldu.
O bi'yi de sen uydurdun.
Aynen. Onları Öykü söyledi. Onlar değişik. Bi'yi de ben uydurdum. Onlar bir değişik böyle karışık bir şey oldu ortaya.
Bu sırada benim hiçbir katkım olmadı. Ben var olup şaka yapıyordum. <laughs> Benim, benim görevim şaka yapmaktı. Ama esas bence bizim kanalı ilk ivmesi, ilk büyük ivmesi Mesut Süre oldu.
Evet. İlk pushlatan Mesut Süre oldu.
Evet.
Onda da başvurduk arkadaşlar biz. Ve hemen ertesi gün bize çağırdılar. Çok enteresandı.
Evet, sağ olsunlar hemen çağırmışlar.
Çok güzeldi.
Ama orada ne macera başımıza geldi.
Çok hızlı oldu.
Biz iki kere çekime gittik.
Aa, evet. O enteresandı ya.
Çok enteresandı. Biz ilk gittik.
Ses kayıt cihazında sıkıntı olmuş.
Evet ama dediler ki bir daha çekmemiz lazım. Sizle bir bölüm yayınlamak istiyoruz. Biz de dedik biz de çok istiyoruz. O yüzden bir daha gittik. Yani biz aslında Mesut'la iki kere gittik.
Aynen. Ama o kadar iyi rol yaptık ki çaktırmadık ki siz bir tane izlediniz.
Ama siz bir tane izlediniz. <laughs> Ama canlı gelenler iki kere izledi aslında değil mi?
Yani. Evet.
İlkine de canlı gelenler olmuştu çünkü.
Güzel reaksiyonlar aldık. Biraz bizi geniş buldular. E dedik biz de değişiyiz oğlum dedik öyle yani.
Bir de o zaman da bence şimdinin dikkati yoktu. Yine fütursuzluk birazcık.
Evet ya.
Ondan da bence oldu.
Aşkım şimdi olsa gider misin Mesut Süre yine?
Giderim, niye gitmeyeyim?
Değil mi? Ya şeyler güzel oluyor. Besliyor sizi arkadaşlar. Mesela tiyatro sahnesinde üç yüz dört yüz kişi bize bakarak yapınca biz üç yüz dört yüz kişiye hitap ediyoruz zaten kamerada ama aynı şey olmuyor.
Aynen.
İnsanlar bize pas veriyor, gülüyorlar, hikaye anlatıyorlar, bizden daha komikler. Böyle enteresan şeyler olabiliyor yani.
Evet. Güzeldi ama. Güzel bir tecrübeydi.
Evet, evet çok güzeldi ya. Ben dönüp dönüp izliyorum ha. Onu...
Senin Instagram adını verdi Mesut orada. O Gavateus Onateus'tan sonra sen Onateus oldun.
Ha evet. Aa çok iyi. Aa evet. Bak nasıl değişiklikler olmuş. Her dokunduğumuz insan, her dokunduğumuz kişi bizi etkilemiş ya.
Aynen. Evet. Ay biliyor musunuz geçen gün de biz de, de, nikah daveti aldık. Eylül'de inşallah yani e, bir aksilik olmazsa değişik kardeşlerimizin nikahına gideceğiz.
Hı hı. Evet.
Ya iki değişin evlenmesi bana hala çok şey geliyor. Sanki biz ev veriyormuşuz gibi hissediyorum ya. Hani benden istenmesi gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Ama biz büyüttük gibi de oluyor insanları. Bir etkiledik bayağı yani.
Evet.
İkisi de ayrı ayrı takip ediyormuş.
Evet.
Ama hakikaten şey ya, biz iki bin yirmi üçte falan başlamıştık bak Şeyda ile mesajlaşmaya.
Ana.
Şu an iki bin yirmi beşteyiz arkadaşlar. iki senedir hakikaten bizi takip ediyor.
Evet.
Taze değişikliklerden biri bizi.
Vlogunu da çekeceğiz inşallah.
Çekirdeklerden biri.
Bir aksilik olmazsa Bursa'da, Bursa'ya gideceğiz. İskender de, İskender de var Bursa'da biliyorsunuz, İskender olur. <gasps> İskender de yiyeceğiz inşallah, Allah nasip ederse.
Aslı'yı kandırma yöntemleri.
Nikah'a da gideceğiz.
Bu arada sadece onlar değil ya. Bizim sebebimizle bu zamana kadar o kadar değişikliklerle tanıştık ki. Bizim vasıtamızla tanışmışlar.
Evet ya.
Mesela biri arkadaşım bizim videomuzu atmış kız ona.
Birbirlerine atmışlar bak aynı biz falan gibi böyle.
Ve arkadaşken flört evresine geçmişler.
Aa, Discord'umuz Onat.
İlişkilerini yürütüyorlar.
Yan, yayın, yayınlar vardı ya.
Evet.
Eski tayfa. Twitch'i hatırlayın.
Şey gibi. Her şeyi denedik aşkım. Ama bu şey değil. Nerede kaldık?
Vallahi billahi.
YouTube'da kalıcı olduk.
YouTube'da kaldık gerçekten.
Instagram'da, Insta'da, TikTok'ta her yerde varız.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben Twitch'i seviyordum. Twitch'te şey çok zor. Yani şimdi ben çok oyun insanı değilim. Oyun oynamıyorum, tamam mı? Oyun oynamayınca da konuş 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 üç saat yayın çok zor arkadaşlar sadece konuşarak.
Evet ya bayağı.
Yani
Şöyle yayın bittiğinde bizim pilimiz bitiyordu.
biti, biz yatıp uyuyorduk yani.
Şöyle duruyorduk böyle Aslı'yla birbirimize. Toplayamıyorduk ekipmanları.
O yüzden böyle birkaç işin yanında yapılacak iş değil. Ya yayıncı olacaksın, sadece yayına enerji vereceksin. Öyle bizim gibi işe git.
Hı hı.
Bir yandan video çek. Bir yandan kurgu yap. Hani Yani yetişmiyor.
Bir de hepsi bambaşka şeylermiş biliyor musunuz? Bambaşka meslek gibi.
Bence de bambaşka dinamikler.
Dinamikleri bambaşka, evet.
Ya mesela aynı insanlar geliyor videoyu izleyen ama bambaşka bir aura oluyor yani.
Evet.
Çok değişik bir şey.
Ve kitlemiz de bambaşka oldu. Sonra biz buluştuk onlarla.
Evet.
Bambaşka bir kitle.
Evet.
Bambaşka insanlar arkadaş olduk. Oradan arkadaş olduklarımıza hala devam ediyoruz görüşmeye falan. Çok tatlıydı yani.
Evet. Evet. Tatlı bir eraydı. Bu arada YouTube'da da canlı yayınlarımız oluyor çok sık olmasa da. Onları kaçırmayın. Eğleniyoruz yine.
Aşkım sen bana diyorsun böyle şey iştahlısın, maymun iştahlısın diye. Bak Twitch yapmışız, Discord denemişiz. Hiçbiri yok şu an, devam etmiyoruz.
Her şeyi denedik ayol biz.
Instagram'da farklı işler denedik.
Her masadayız çok şükür.
YouTube'da farklı işler denedik. Aynen.
Her masadayız.
Neler neler yaptık ya.
Yaptık ama bak hepsi bir şey kattı aşkım. Bu plakette var ya, bu YouTube plaketi ama bunun içinde Twitch'in de şeyi var.
Hı hı.
Emeği var mesela.
Evet, emeği var. Tabii tabii. Yani bugüne geldiysek anlıyor musun? otuz sene artı bu dakika.
Kendimi övmeyi sevmiyorum dedikten beş dakika sonra eşim. Ama
İnat neymiş biliyor musun?
neymiş?
Israrcı bir tutuma karşı verilen muhalif duruş.
Bak, bak bu.
Ben ısrarcı tutumla burada. Oğlum kamerada güzel gözüküyor yapıyor lan. Kamera yapıyoruz ya, sen orada tek başına yapın gözükmüyor.
Ama ama çalışamıyorum, çalışamıyorum. Ben yapmak istiyorum.
Bana, bana doğru çalış aşkım. Çalış bana doğru. Yanaşma yanaşma gel.
Çalışayım. Peki Onat, ilişkimize ne oldu bu süreçte bakayım? Söyle bakayım. Biz yüz bin olana kadar bizden neler gitti, neler geldi?
İlişkimiz teşhir oldu arkadaşlar.
<laughs> Şey oldu, özelimiz kalmadı.
Teş ve teşhir ürünlerinin problemi nedir?
Nedir?
Fiyatı düşer.
Ah!
Ya pardon, yanlış yerde
<laughs> Ucuz, ucuz şey oldum ben.
<laughs> Ucuz mal.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Şeyinden e, bir sahibinden az kullanılmış ilişki <laughs> satıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an söylediğin şey beni biraz düşündürdü ve kafamı karıştırdı.
Hemen kapat aşkım.
Hayır, kapatacak bir şey yok da.
Hmm.
Aa, ucuz orospu. Ay, ucuz şey, ucuz şey olduk.
Ya <laughs>
Aa, ucuz ürün mü olduk biz?
oğlum şey düşün yani. Bak biz kanalı açtığımızda ben çok sevdiğim bir amcama, hocama, tamam yaşlı birine Instagram'ı gösterdiğimde şey demişti bana.
Evet.
Nasıl yani yemeğinizi mi insanlara gösteriyorsunuz? Ayıp değil mi? Ya da evinizin içini mi?
Ay o da boomer ya. İçerik bu ya.
Ama hayır, düşünce farkına bakın.
Boomer. Yok sen evde tek başına ye. Kapat kapıları, perdeleri de çek böyle kimse görmesin.
Yapan var onu ya. Bir arkadaşım evlendikten sonra tabii kadını, karısını markete bile yollamıyor biliyor musun?
Normal mi? Normal mi? O normal mi peki? Ne?
Böyle kalın kalın perdeler almış eve. Hiç çıkamıyor kadın.
Kim o?
Neyse.
O arkadaşın mı, tanıdığın mı? Bu benim için önemli bir detay.
Ara, tanıdım. Tanıdım.
Teşekkürler. Çok güzel yapıyorum lan.
Evet bayağı yapıyorsun.
Gerçekten iyi yapıyorum.
Görmüyorsunuz ama bak bak arkası efsane oldu.
Daha süsleyeceğim o zaman.
Sen bayağı sevdin bu işleri.
Ben çok seviyorum.
Daha iyisini söyleyeyim. Biz bir şirket gibi düşün arkadaşlar.
Söyle.
Biz halka arz olduk.
Biz şey olduk. E, süpermarket tezgahından pazar tezgahına indik. <laughs> Artık karton poşetlere değil filelere <laughs> şey yapıyorsunuz, koyuyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Bir tane bir milyon olduk biz.
Üç tane bir milyon. Çünkü saatlerce içeriğimiz var. Şu an yapay zeka bizim sayemizde gelişiyor. Bizim içeriklerimizi alarak büyüyorlar.
Bilir neler dedik. Ben hatırlamıyorum ilk videolarda neler diyorum yani. Bir de şeye de gıcık oluyorum.
Sen sen değilsin Aslı. Dünkü sen, bugünkü sen değilsin.
Zaten de bugün bir nehirde iki kere şey olmaz.
Yıkanılmaz.
Hı hı.
Çünkü nehir de nehir değildir. Slay!
Abi bana diyorlar ki abla sen uzak ilişki konusunda şöyle demiştin. Ne zaman demiştim diyorum, dört yıl önce. E benim şeyi dört yıl önce ben de dediğimi mi hatırlayacağım?
Değişiyoruz aşkım. Karakteri insanın değişiyor. Şey oluyor yani eşi.
Ama değişime açık olduğumuz için öyle.
Bence de bu arada.
O yüzden zaten güncel kalabiliyoruz. Ben şey Brüksel'e gitmiştim Erasmus yaparken. Tamam mı?
Bitmedi. Senin Onat ve Erasmus diye kanal açacağım artık yani. Bitmedi Erasmus anıların ya.
Bir kere gidip <laughs> bütün hayatım boyunca anlatacağım anılar.
Gerçekten ya.
Oğlum çok şaşırdım ya. Bunları da anlatabildiklerim işte.
Tamam, okey. Sen zaten yirmi beş gün askere gittin. üç yıllık bir anıları var. Komando anıları yani.
Ben deneyim insanıyım. Bu dönem, bu dönemin insanı ne yapıyor?
Evet canım.
Uçaktan atlamak için para veriyor. Anladın mı? Ben onları her gün yaşıyorum.
Evet canım.
Düşün. Neyse.
Aferin sana.
Çünkü doyasıya yaşıyorum. Anı bayağı iyi yaşayabiliyormuşum ben ya.
Eskiden öyleydin. Şimdi yaşayamıyorsun. Yaşlandın ya.
Evet ya. Şimdi böyle geçmiş gelecek. Oram ne olacak?
Şimdi böyle geçti, ha, ha, götün başın ağrıyor.
Buram ne olacak?
Bugün pilates hocası iptal etti.
Beğenecekler mi?
Ayar oldu. Boynum ağrıyor diye ağlıyor evin içinde.
<laughs>
<laughs>
Abi özeti bu yani. Günümüz modern insanın düştüğü duruma bak. Aciziyete bak.
Zaten Onat'ın Onat'ın muhabbeti çok kötü sabahları yani. Uykumu, önce bir uyku analizi. İşte uykumu alamadım, uykumu aldım, şu kadar aldım.
<laughs>
İşte şu kadar uyudum ama derin uyumadım. on saat böyle umurumda bile olmayan bir rapor.
İftira bunlar.
Sabahları böyle başlıyoruz. Ondan sonra boynuna geçiyor. <laughs> Ondan sonra bacağına, götüne geçiyor.
Aşkım ben hayatım ama şöyle otuz beş sene boyunca hiçbir şeyimden şikayet etmemiş, hiç hasta olmamış bir adamım. Şu an tam tersi bir şeyle iftira atılıyorum.
Bir adamı evet işte prime time'ın prime time'ın anana babana geldi. Çöküş time'ı <laughs> yani dağılma ve çöküş dönemi bende.
Bak bir kere seni sana bir kere ihtiyacım oldu şey için. Hastaneye bana yardım et diye.
Ay o da çok kötüydü ama.
Tamam, onun dışında altı senede bir kere bile şuram acıyor demedim Aslı'ya.
Öleceğim zannettim.
Demem.
Ama o gün ama o gün yani bir aradı ki gerçekten ay cenaze işlemlerine başlayacaktım yani.
Bir haberi bile olmaz. Bak sadece onu anlatıyorum. <laughs>
O neydi aşkım? Çok korkmuştum. Sinemadan çıktım, onu hastaneye acile götürdüm.
Evet. Arada olur o işler aşkım. Yaşlı adam olursan böyle olur aşkım.
Üç yaş büyüktün benden.
Neyse sen de yaşlısın.
Hızlı çöktün.
Sen de yaşlısın onu demek istiyorum.
Sence ben yaşlı mıyım? Çıtırlama bak. Ben saçımı böyle kesince Onat bana şey diyor.
Lolitam.
Ne? Lola Bunny. Bugs Bunny'nin kız arkadaşı Lola Bunny. Bana bir daha sakın bebeğim deme diyen basketçi kız var ya, ona benziyor. Kız dediğim tavşan.
Davşan.
Tavşan.
Önce aynen.
Melihler var. Melikeler var.
Melih'le Şeyma başta bizi bayağı bir güzel pushladılar.
Sağ olsunlar desteğe geldiler.
Sağ olsunlar destek oldular. Biz de onlara gittik. Yağız'la Melike geldi. O bölüm de çok komikti ya.
Ben şimdi ben şimdi hayalimi söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
V S sorular yine çekmek istiyorum.
Tamam. Kimle?
Özlemlerle çekmek istiyorum.
Aa, Özlem Üçer'le.
Üçerlerle, Eren'le.
Oğlum o, o ben adamı çok seviyorum lan videolarını.
Ben de çok seviyorum. Hem de tanışmış oluruz.
Bayağı şey.
Zaten biz Özlem'le yazıştık. Kahve içeceğiz bir daha İstanbul'a geldiğinde.
Ha.
Ona kahve sözüm var benim.
Ama şey.
Bir soracağım. Eğer isterlerse baskı olmasın.
Hı.
Çok isterim yani çekmek.
Gerçekten şey ya, tanımıyorum ama çok kafası kırık bir abi ve çok seviyorum ben insanların sohbetini. Ve hiç gocunmuyor yani. Şlak diye söylüyor böyle.
Aynen.
Toplum normlarından azıcık uzak. Ben de azıcık öyleyim.
Sonra diğer şeyimi söyleyeyim mi?
Canım.
Normal değil diye bir kanalımız daha var.
Normal değil. Gördün mü onu?
Normal değil.
Ha, biliyorum onları.
Bizim gibi böyle isim soy isim değil de böyle bir isim koymuşlar kendilerine. O bana çok hoşuma gitti. Bana iyi geldi. Onlarla V S soru çekmek istiyorum şu an.
Ay süper. Buradan açık çağrıdır. Duydunuz mu efendim?
Evet. Buraları kesip kesip atıp onları taciz edebilirsiniz.
Bekliyoruz.
Şaka yaptım. Şimdi yanlarını süsleyelim Onat Beyciğim. Burada şeylerimiz var. Kelebek, yıldız, kalp, Gümüş.
Makas. Makas var mı makas?
Makas bir çek var, bir çek.
Bıçık. Bıçaklayalım seni.
Bu muzu yiyelim mi? Yazık olmasın. Her video bir mukbang.
Hmm. Tut bakayım şunu.
Biz başta
Parmağını tut. Söz veriyorum kesmeyeceğim seni.
İnşallah. Biz başta mukbang videolarını hiç sevmezdik ha.
Niye?
Ama sonra bilmiyorum ki. Çeke çeke alıştık yani.
Ha doğru. Niye sevmezdik aşkım? Ben şapırdatıyordum çünkü.
Hmm.
Şap şap şap.
Hala şapırdatıyorsun ama biz seni böyle sevdik kocacığım. Bir şey söyleyeceğim ya. Böyle şeyler ne kadar kafa boşaltı. Ben yeni gelin olayım mı?
Hmm.
İşi bırakayım mı kız?
Bu ne biliyor musun? Mikro akış.
He.
Bill Gates'ler falan da yapıyor. Mesela bulaşığı kendi yıkar.
Olmayayım. Bu kafa açar evin içinde yirmi dört saat. Evet aş anlat bebeğim.
Bill Gates mesela bulaşıkları kendi yıkıyormuş evde. Niye?
Ay ne büyük maharet ya. Evet.
Çünkü o mikro akış küçük alışkanlıklar yapınca beynin rahatlıyor. Bir şey düşünmüyorsun.
Doğru doğru evet. Gerçekten ben şu an mesela bana iki kere iki de bilemem. Niye biliyor musun? Çünkü pastanın kenarına kelebek diziyorum.
Hmm.
Yani şu an ben I Q'm dört.
<laughs> Yeniyor mu? Koyuyoruz.
Evet şekermiş.
Ölmeyiz aşkım.
Yok lan ne öleceğiz. Böyle bir zeka olarak böyle bir yerdeyim.
Hocam. Bakın.
Giderek boşaldı.
Kebelekler burada. Görüyor musunuz? Bir tane de buraya. Karışık yapalım.
Burnumun içine girdi mi?
Oh. Gel.
<laughs> İçindeyiz. Hayır.
Dur. <laughs> Çok güzel oldu. Biz Yılan Kale'yi çektik, tamam mı? Normalde YouTube'da em, ha, emçükleme olan.
Evet. Şey şey emcükleme olan.
O YouTube'da beş K izlendi max. Bak beş K. Bizim için çok düşük bir rakam. Bir adam aldı onu kısa kesti.
Evet ya. Ay Allah'ım ya. Bu niye böyle bir şey oluyor? Başkası paylaşınca niye otuz dört milyonu izledi? Memleketin yarısı izledi o videoyu.
otuz dört milyon. Sonra bir tane de aynı video biri aynı paylaştı yirmi milyon. Toplamda seksen milyon izlendi bir tane kısa videomuz.
Adım Emcük ablaya çıktı.
Evet. Yani ben onu espri olsun diye karıma videonun içinde bir yerde söyledim. otuz dakikalık videoda on saniyelik bir yer. Sonra bahsettiğim kısalardan ne oldu biliyor musun? Birkaç kere daha linçlendik. Kim bu amıklar falan yazdılar bize.
Dedi. Gel çık çıkışa gel. Çıkışa gel göstereyim kim amıklar. Şey videomuz da linçlendi öyle, hatırlıyor musun?
Hangisi?
Ee, işte akü mü bitti?
Ha evet ya. Abla hiçbir şeyden anlamıyorsun ya.
Bir kere bilerek Onat'ı linçlettim, anlatıyorum. E, videoda dedim ki abarttım biraz orada. İşte Onat sanki sen ev işi yapma demiş gibi. Ben şey dedim orada böyle. Evimizi temiz tuttuğum için özür dilerim eşim.
Ha?
İşte evimizi bilmem ne özür dilerim eşim falan. Ay hanımefendi kardeşlerim, bacılarım onu çok alındığımı düşünmüşler sağ olsunlar.
Güzel rol yapıyor hatun.
Onat'ın içinden geçtiler. Sen o evi hak etmiyorsun, o sıcak yuvayı hak etmiyorsun sen falan. Ve sanırım şey var ya, herkes her şeyi çok ciddiye alıyor. Ben onu da fark ettim.
Evet.
Hayır, bu da eğlence. Ya abi halimize bak yani, şu an bunu ciddiye almana gerek yok. Eğlen geç, tüket bizi ya. Tüket geç kanka.
Böyle insanların yorumunu da sallamamayı öğrendik. Başta nasıldı? Sen en küçük yoruma bakıyordun aşkım.
Ha.
Uyuyamıyorduk, uykularımız falan kaçıyordu.
Şu an e, en son ne zaman video altı okudum bilmiyorum. Bizim çocuklar hani atarsa abla bak böyle demiş diye o zaman görüyorum. Kendim açıp okumuyorum yani.
Zaten Ta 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 ta.
Bir şey söyleyeyim mi? Gideri yok mu? Ya mesela bir, ya şu yandakileri abarttım.
Çok güzel gideri var.
Benim zaten problemim bu. Tadında ben bırakamıyorum. Bok ediyorum. Tadında bıraksam <laughs> çok güzel yapıyorum. Bunları yapmasaydım şu kırmızı çizgileri, sadece meyveler, kelebekler falan, bence bir arkadaşıma doğum gününde yapsam güzel yani.
Tertemiz. Bak bu Öykü, bu Özgür, bu Mesut abi.
Vallahi güzel.
Bu yeni aldığımız kamera.
Bu ilk lincimiz.
Şu ışık, bu ilk lincimiz.
Allah belasını versin onun.
Dur ilk linçten yemek istiyorum aşkım.
Ye anam.
Ha? Kim? İlk kameramız.
Kim?
İlk ışığımız. Aa, aşkım! Burada bir şey anlatıyorum.
Allah! Allah! Allah!
Burada bir şey anlatıyorum.
Allah! Videonun başından beri bunu yapmak istiyorum. Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Lan! Aa, gözümü açamıyorum. Acıyor. Aa. Kızım manyak mısın? Niye haber vermiyorsun?
Niye haber vereyim? Gerizekalı bu haber mi?
Lan! Gözümün içine pasta kaçtı. Vücudum içine almak istemedim. Gözüm içine aldım. Kullandın aşkım videomuz için. Bakın mahremiyet böyle bir şey.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bak videonun başında bunu planlamamıştım. Ama ortalarına doğru gerçekten beni bir şeytan dürttü, tamam mı? Ulan hayat şaşırtır yapalım falan diye düşündüm.
Ulan bir de bir de kafamı gömmüşüm buraya. Burada bir şeyler pıçık pıçık yapıyorum. Tam zoom oldu ya.
Çok özür dilerim. Çok tatlısın aşkım. Özür dilerim. Gerçekten bunu çok yapmak istedim. Hayatımda kimseye bu şakayı yapamadım. Çok o kadar canım çekmişti aşkım.
Üstüme geldi mi? En sevdiğim tişörtlerden biri.
Yok vallahi üstüne hiç gel.
Tamam.
Allah belanı versin, üstüne hiç gelmemiş. Şunu şöyle açalım yine de de yakası biraz genişlesin.
<laughs> Geldi değil mi?
Y- Hayır gelmedi. Vallahi yıkarken gelir diye şey yaptım. Öyle kap.
Peçete.
Silelim öyle kapatalım. Gel bebeğim. Gel aşkım. Hayat şaşır. <laughs> Hayat Yala oğlum babanın suratını. Hop yap Dali. Hop yap. Hop. Yala babanın suratını. Yala. Yala temizle babanı. Aferin anneciğim. Ay çocuk bile yalamıyor. Kimyasal mıdır nedir ya? Gel oğlum. <laughs> Gel aşkım. Özür dilerim bebeğim. Gel. Gel.
Arka kapanış yapalım.
Gel.
Rahat rahat sileyim gel.
Hay Allah'ım. Ama böyle <laughs> özür dilerim, çok canım çekmişti.
Allah'ım yarabbim.
Bu hem bu hayat şaşırtır çok istemiştim. Hem de bu kafayı bastırma akımını çok yapmak istemiştim. Bu videoya da ama baş ay ağladın Onat.
Neyse ki birimiz gülüyor aşkım en azından.
Gerçekten mi gözün çok yanıyor?
Evet.
Ay özür dilerim bebeğim.
Bari gözümü kapataydım.
Bu
Gözüm açık suya atladım. Suya, suya atlarsa böyle göbek su düşersin ya onun gibi.
o kadar eğilmiştin ki sadece beynimde tek bir ses vardı. Aslı ya şimdi ya bir daha. Hani bir daha Aslı'yı duydum ve şöyle abardım aşkım.
Aşkım.
Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim.
Küfür etmeyeceksin.
Ben saygılı bir insanım.
Sen saygılı bir insansın.
Ben saygılı bir insanım.
Biz burada şey yapıyoruz. Ekransız çocuk büyütme kanalı yapıyoruz.
Bu benim karım. Bunları mahkemede kullanabilir. <laughs> Küfür etmeyeceğim. Burnumun üstünde bir şey var ama küfür etmeyeceğim şu an. Devam.
Bizi bugüne kadar getirdiğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Klip plaketimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu video kapandığında e, herhangi bir zarar görmem. E, hepinizi çok seviyorum. Ama ben de burnumda kelebekleyim yani kaç saattir. Ben orada zaten vicdan olsun diye bunu yaptım zaten. Videonun ortasında böyle bir kıçım kaşındı. Dedim ki ben de böyle durayım mı?
Ha.
Ayıp olmasın ona ta.
Seni gide gide. Seviyoruz sizi.
Ee, ama sen bana bunu yapsaydın boşardım seni. Sana helal olsun. Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
Yani bir düşmedim değil.
Aşık
<laughs> Öpüyoruz sizi.
Kelebeğime bak ve bir dakika. Bakamıyorsun değil mi? Gözünü açamıyor.
Bir tane diğer çok yandı.
Kurban olurum.
Şu an bu gözümdeki şey gitti. Pasta gitti.
Özür dileriz. Sizi çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Palyaço gibi oldum.
Bizi iki yüz bin, üç yüz bin yapmayı unutmayın. Daha çok plaketimiz olsun. Gel, gel bebeğim. <gasps> Benim güzel sevgilim.
Şimdi nasıl alacaksın kalbimi? Gönlümü nasıl kazanacaksın?
Ne, ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden?
yüz elli bin abone istiyorum.
İnşallah kurban olayım. Hadi adamın gözünü kör ettik. Hadi. Gel yıkayalım bebeğim. Özür dilerim. Gel bebeğim.
Kapatıyorum.
Kapat aşkım.
I'm getting I'm getting.